Arkadaşlar merhaba. Afyon Kocatepe Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları Bölümü 2006 yılında kuruldu. 14 yıllık bir tecrübemiz var. 10 öğretim elemanıyla öğrencilerimize ders veriyoruz. Ve yurt içinde iş olanakları, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olabilmeniz mümkün. Verdiğimiz Rusça derslerle birlikte dünyaya da açılabilirsiniz. Türk dünyasında da Manas Üniversitesi gibi, Ahmet Yesevi Üniversitesi gibi üniversitelerde çalışma olanağımız var. Yunus Emre Enstitüsü'nün dünyada değişik yerlerde olan birimlerinde çalışma imkanlarımız var. Ayrıca Milli Eğitim Bakanlığı'nın da yurt dışındaki ofislerinde çalışma olanaklarınız var. Dolayısıyla Çağdaş Türk Lehçeleri ve Edebiyatları bölümü hem içeride hem dışarıda sizlerin iş olanakları bakımından çok geniş bir yelpazede imkan bulabilmenizi sağlayacak bir bölüm.